Kim bizi yönetiyor? Gücü elinde tutanlar bizi sadece kurallarla mı kontrol ediyor? Yoksa düşüncelerimiz bile onların bir ürünü mü? İşte bu soruların peşine düşen devrimci düşünür Michel Foucault hakkında bir yolculuk yapalım. Fransız düşünür Michel Foucault 1926'da Fransa'da doğdu. Onu özel kılan şey, gücü sadece siyasetle değil, bilgi, kurumlar ve toplumsal normlarla ilişkilendirilmesi. Foucault, hastaneler, hapishaneler, okullar ve hatta diller gibi sistemlerin bireyleri kontrol etmenin araçları olduğunu savundu. Ona göre güç sadece fiziksel bir baskı değil, düşüncelerimizi şekillendiren, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu belirleyen bir sistemdir. Foucault'un güce dair en büyük fikri sadece hükümetler ya da ordular gibi görünür otoritelerin elinde değildir. Güç bilgiyle iç içedir. Yani neyin normal, neyin sapkın, neyin sağlıklı, neyin hasta olduğuna karar veren bilgi sistemleri de birer güç mekanizmasıdır. Örneğin bir hapishane ya da hastane sadece fiziksel kontrol değil, bireyin düşüncelerini ve davranışlarını da normalleştirme aracı olarak çalışır. Bu mekanizmalar bireyleri şekillendirir ve toplumu düzenler. Foucault, bu tür gücün birey üzerinde nasıl işlediğini anlamak için özellikle panoptikon fikrini kullanır. Panoptikon, merkezde bir gözetleme kulesi olan dairesel bir hapishanedir. Buradaki mahkumlar izlenip izlenmediklerini bilmedikleri için sürekli kendi kendilerini kontrol eder. İşte Foucault, modern toplumların bu modeli kullandığını ve insanların bu görünmeyen gücün etkisiyle kendilerini denetlediğini söyler. Foucault, gücün sadece fiziksel olmadığını, toplumsal normlarla içselleştirildiğini göstererek modern dünyayı anlamamıza yeni bir pencere açtı. Bugün sosyal medya algoritmalarından gözetim sistemlerine kadar bizi şekillendiren birçok güç mekanizması onun fikirlerini doğruluyor. Foucault'un en büyük uyarısı şu: güç her zaman her yerdedir ve görünmez şekilde işler. Eğer bunu fark etmezsek düşüncelerimiz bile bu güç sistemlerinin ürünü olabilir. Ama farkındalık geliştirirsek bu mekanizmaları sorgulayabilir ve özgürleşebiliriz. Michel Foucault'un fikirleri bize şunu hatırlatıyor. Güç sadece bir baskı değil, aynı zamanda bizim nasıl düşündüğümüzü ve davrandığımızı belirleyen bir mekanizmadır. Belki de en büyük özgürlük bu güç ilişkilerini görüp onlara meydan okumaktır. Sizce bugün hayatınızı şekillendiren görünmez güçler neler olabilir? Bir düşünün.